Ürünler bağımlılık yapar mı? Bana gelen, bana göre enteresan sorulardan bir tanesi. Peki ben de size sormak istiyorum. Herhangi bir şey, şu an hani hayatınızda yaşam stili edindiğiniz herhangi bir şey, kullandığınız bir şey, bağımlılık yapan bir şey sizin için, sağlığınız için güzel bir şey mi arkadaşlar? Genel olarak ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani sizin vücudunuza zarar veren, sizi kötü hissettiren, geleceğinize hiçbir katkısı olmayan herhangi bir şeyi yemeği, içmeyi yaptığımız zaman, yediğimiz, içtiğimiz zaman ya da işte neyse artık böyle bağımlılıklarımız varsa yaptığımız zaman yani bunu düşünmüyoruz da bu kadar güzel bir nimeti üstelik karşımıza kocaman da bir fırsat olarak da size sunuyorsak bunu neden düşünüyoruz bu kadar? Yani bu kadar mı değersiziz biz? Lütfen bağımlılıklarımız noktasında şöyle bir düşünelim. Neye göre seçimler yapıyoruz? Niçin bağımlılıklarımızın böyle